Merhaba. otuz yılı aşkındır gazetecilik yapıyorum ve Sayıştay raporlarının detaylarını, altını çize çize detaylarına kadar yıllardır okurum. Ancak dün kamuoyunda paylaşılan Sayıştay iki bin yirmi dört raporlarında ASAT raporunu okuduğumda inanın dehşete düştüm. Öncelikli olarak haberimiz var nette okuyucularımı uyardım. Antalya'nın aman dikkat suyunu içmeyin, içme suyu halk sağlığını tehdit ediyor diye detayları, rapordaki belirlenen tespitleri okuyuculara duyurdum. Ama sabah daha büyük dehşete düştüm. ASAT, Sayıştay demeden Sayıştay raporunu yalanlıyordu. Oysa ki ASAT'a cevap hakkı tanıyan Sayıştay tek cümleyle raporda ASAT'ın cevabına yer veriyordu. Gerekli tedbirler alınmıştır. Bu raporda bu tespit onları ürkütmemiş demek ki rapora cevap verirken tek cümle yeterli gelmiş. Ancak haberi yaptığımızda ASAT sabahleyin dediğim gibi Sayıştay'ı yalanlar nitelikteki açıklamasını kamuoyuyla paylaştı. bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulan ASAT kendi kanunu olan bir kamu kurumu. Sayıştay da Osmanlı döneminden bugüne günümüze gelen bir denetim mekanizması. O da kamu kurumu. Vatandaş Ebru soruyor. ASAT doğru söylüyorsa Sayıştay mı yalancı? Sayıştay yalan söylüyorsa, söylüyorsa ASAT mı yalancı? İki kamu kurumunun birbirini yalanlarken biz arada yine çimen muamelesi görüyoruz. Oysa ki bu kentte yeni doğanlar dahil herkes çeşme suyundan akan suyla banyo yapıyor, yemeğinde kullanıyor, çayında kahvesinde kullanıyor. Hatta dört beş çocuklu aile geçim derdinden dolayı çeşme suyu kullanıyor. Sofrasına, çocuklarına bardağın içine koyup bir annenin suyu uzattığında çocuğuna zehir verdiğini düşündüğünü, paniklediğini hiç detaylara katmıyor musunuz? Peki soruyorum, birbirini yalanlayan iki kamu kurumu bir tarafta Çevre Sağlığı İl Müdürlüğü ne iş yapıyor? Çevre Sağlığı İl Müdürlüğü'nün en önemli görevi önlem almak. Su yaşam hakkı, anayasal bir hak, aynı hava gibi. Eğer seçtiğimiz insanlar, atadığımız insanlar içtiğimiz suyu koruyamıyorsa Biz ne yapalım? Ne yapalım? Hangisinin yalan söylediğini, hangisinin doğru söylediğini düşünürken damacayla mı yıkanalım? Bu memlekette herkes damacayla mı yıkansın, suyunu içsin, çocuklarına versin? Birinin bizi aydınlatması gerekiyor. Bu böyle kolay yazıldı, çizildi, konuşuldu bir konu değil. Peşini bırakmayacağım. Kalın sağlıcakla.